Yani Cenab-ı Allah bir peygambere sen niye tebliğ ettin de kimse seni kabul etmedi hadi cehenneme demez. Abi bize de demez. Bu tevhid diye yaymaya çalıştığın ve nurculuk diye anlatmaya çalıştığın insanlara insanlar gelmese Cenab-ı Allah bizi cehenneme atmaz. Hasede gerek yok, kıskançlığa gerek yok. Onların cemaati çok olsun, bir şey olmaz. O daha sevilsin, o daha değerli olsun. Abi cennete oturacağız. Zaten Cenab-ı Allah içimizdeki o kini de alacak. Orada oturuyor, ya o ne eşeklikti ya, biz birbirimize giriyorduk falan. İnan kendimize güleceğiz ha. Hele bir de abi ora çok çetin. Çok çetin. Ah keşke. Ya leyteni. Kaç yerde geçiyordu ya leyteni? Sanki 13-14 yerde geçiyordu değil mi? Böyle bir ara hele merak etmişim, bakmışım, bildiğimden değil de. Ya leyteni. Ah keşke. Bizim Hafız Ömer vardı, o geçen o onların hepsini de okudu. Ben gerçekten Hafız Ömer keşke burada olsa da o bu işleri daha iyi biliyor. Siz de Hafız diye geçiniyorsunuz böyle. <laughs> Sonra çok pişman olacağız. Methetmeye, metih beklediğimiz cemaate çok mahcup olacağız, utanacağız. Sonra Cenab-ı Allah diyecek ya hani onlara yutturdun da, elə ayet hadis okudun da, nurculuk falan dedin de aslında sen bu tarafgirliğini görmedin mi? Çünkü bunu üstad söylüyor, ben hani nurcudur. Nurcuların hocasıdır BEDİÜZZAMAN. Diyor bak siz tarafgirlik yapıyorsunuz. Diyor bak siz kıskançlık yapıyorsunuz. Bak diyor siz inat ediyorsunuz. İnat etmeyin abi. RİSALEİNUR din değildir. Bu kadar. Ebu Hanzala senki de din değildir. Senki de bir bakış açısıdır. Kur'an'ın kendisi dindir.